Müşteriyi aldı gitti ablam. Kaç yaşında gerçi bunlar çok küçük gösteriyorlar. Muhtemelen 25 yaşlarda vardır ama baktığın zaman sanki 16 yaşında gibi gözüküyorlar. Hep böyle yemeklerden bahsediyorlar. Yok orada işte şöyle yemekler, böyle yemekler, nasıl yiyorsunuz, nasıl şey oluyor. Şimdi Pattaya'nın sahil tarafındayız. Birkaç gün sonra, 2 gün sonra songkran var. Bu sulu festival. Sürekli ısıtıyorlar. Her yerimi ıslattılar daha. Bakın şöyle. Yani festival daha başlamadı. Motorla gidiyorum. Üzerimden bir kova su döktü böyle. <laughs> Kadın. Hani çok normal burada. Şimdi o başlamadan önce de ufak bir sahil tarafını size göstereyim dedim ben. Burada sahil boyunca akşam işte 8'den 9'dan 10'dan sonra bir sürü nasıl diyeyim hayat kadını çalışıp geçimlerini sağlıyorlar. Sahil boyunca mevcutlar yani kendileri. Böyle ayakta bekliyorlar, müşteri bekliyorlar kısaca. Evet, şimdi yolu gösterelim. Evet, şimdi etrafı gösterelim sizlere. Böyle sahil tarafı. Burası Pattaya'nın merkezi sayılabilecek bir yer. Şu ileride, şu tarafta Soi 6 var. Orayı daha önceden göstermiştik. Geriye dönüp bu tarafa doğru dümdüz yürüdüğümüz zaman da Walking Street mevcut. Evet, Pattaya yazısını görebiliyoruz bakın. Buraya da gitmiştim, güzel yer. Hop. Pattaya City, dev bir Pattaya yazısı var mevcut orada. Evet, burada gündüz çok fazla dolaşmak mümkün olmuyor. Çünkü çok sıcak. Yani şu anda hava biraz serinledi ama yani yine de Nisan ayında olmamıza rağmen oldukça sıcaklık seviyeleri üst seviyede. Herhalde burada zaten Nisan-Mayıs ayları falan en sıcak mevsimler oluyor. Sonradan yağmur mevsimi geliyormuş. Öyle diyebiliriz. Evet, burada gün boyunca böyle kokonatlar satılıyor. Şimdi tabii tezgahları kaldırmışlar. Kokonatları böyle kesiyorlar. Yani buzlu suda bekletiyorlar. 40 baht, 50 bahta satıyorlar. Ama burada şöyle bir dezavantaj var. Kokonatı buradan alıyorsunuz şu taraftaki tezgahlardan. Ya ayakta yemek zorundasınız. Burada önde şeyler mevcut. Sandalyeler mevcut. Ama o sandalyeler için bir 50 baht yine ekstradan ödemek zorundasınız. Yani tam olarak 50 baht kokonata verdiğiniz zaman 50 baht da oturmaya vereceksiniz. Ama sandalyeyi kiralayınca gün boyu kiralamış gibi oluyorsunuz. Yani istediğiniz kadar oturun. Öyle düşünebilirsiniz. Bu arada bu taraftaki birkaç tane masajcı böyle lüks. Tabi normalde 200 baht, hatta 100 bahta bile bir saate masaj bulabilirken Burada 300 bahta masaj yapıyorlar. 300 baht da oldukça fazla yani burası için, öyle söyleyebiliriz size. Ama tabii ki hijyen çok önemli. Yani arkadaşlardan falan da duyduğumuz oluyor. Kötü masaj salonlarında hastalık bulaşabiliyorlar, mikroplar vesaire. Çünkü temiz değil. Yani içerideki çarşafı üzerine oturduğunuz şeyi değiştirmiyorlar. Havluyu değiştirmiyorlar. Böyle dezavantajlar var ama çok ucuz fiyat olarak. Öyle diyebiliriz. Evet, ablamlar yavaş yavaş beklemeye başlamışlar burada. Bunlar işte gün boyunca, gece boyunca burada bekliyorlar ve paralarını kazanıyorlar diyelim. Ayakta bekleyenler genellikle müşterilerini bekliyorlar. Tam olarak yani anlaşmanıza göre bu. Fiyatları da söyleyeyim. Yani bildiğimiz kadarıyla, duyduğumuz <laughs> kadarıyla diyelim ona. Fiyatlar da burada 1000 bahttan başlıyor. Yani 900 TL falan yapıyor. Öyle diyebiliriz. Ama 2000, 3000 bu şeyine göre değişiyor. Kişisine göre değişiyor. Ama tabii gece şöyle diyorlar. 4'ten sonra, 3'ten sonra falan ya bunlar 500 bahtlara falan düşüyor diyorlar ama yani şimdi onu bir sormak lazım. Şöyle bir şey rastladım mı? Ben rastlamadım. Zaten gece belli bir saatten sonra dışarıya çok da çıkmayı tercih etmiyorum. Birazcık daha yolun bu tarafında da şeyler mevcut yalnız. Burger King'dir, odur budur. Yani büyük kampaniler mevcut. Büyük şirketler. Geçen gün hatta şurada Burger King'e mi oturduk? McDonald's'ın oraya mı ne oturduk? Türkiye'de kahveler çok ucuz biliyorsunuz Burger'da. Yani hani bir aralar şey vardı, 5 liraya kahve içebiliyordum, 10 liraya. Şimdi kaç oldu bilmiyorum ama burada geldik. Yani dışarıda 50 bahta, 60 bahta, 80 bahta kahve içebiliyorken işte Burger'dan aldık. Şurada oturduk hatta. Ya manzarası böyle ama sonuçta burger standarttır diye 100 baht ödedik. Yani normalin %40'ı daha fazla ödedik. Yani demek ki bu ülkelerde kurumsal firmalar, büyük kampaniler fiyatları yukarıda tutabiliyor. Ki bunu şeyden de biliyorum. Yemek mevzusundan da. Yemek burada oldukça uygun biliyorsunuz. Ama bir KFC'ye gittiğiniz zaman, bir burger'a gittiğiniz zaman yani buradaki yerel yemeklerin 3-5 katı kadar fiyat ödeyebiliyorsunuz. Öyle söyleyebilirim tam olarak. Evet, çok güzelmiş açı yalnız. Oldukça oldukça güzel yani. Baksanıza şuraya. Manzara 10 numara ya. Çok iyi.
Evet, harika bak. İnsanlar da burada fotoğraf çektiriyorlar bu arada. Herkes manzarayı bulmuşlar tabii. Fotoğrafı çektiriyorlar. Evet arkadaşlar, şimdi hava bayağı karardı. Bir anda karardı bu arada. Burada da bakın yol boyunca yeşilciler de mevcut. Yani biliyorsunuz ki bunlar artık burada serbest. Birkaç yıl oldu. Ve bunları böyle satıyorlar ama sokakta tezgahlarda da satabiliyorlar. O tezgahlarda da çok gördüğümüz oluyor. Tabii ki onların içindeki karışım oranları, yüzde oranları farklı. Aynı kalitede olmaz yani. Öyle söyleyelim. Evet, şimdi bu sahilin bitişine doğru geldik. Bu sahilin bitişinden sonra Walking Street başlıyor. Tam şöyle tarif edeyim. Şuranın sonunda işte. Walking Street tam olarak aynen tabela gözüküyor orada ileride. Kamerada belli olmaz ama oradan <clears throat> buradan biz biliyoruz yani başladığını. Bu arada o mu yok. Evet, bakın burada yine birileri beklemeye başlamış. Tam olarak müşterilerin şeylerini bekliyorlar. Burada da öyle beklerken bize bir şeyler dedi tabi. Anlamadık. Müşteriyi aldı gitti ablam. Kaç yaşında gerçi bunlar çok küçük gösteriyorlar. Muhtemelen 25 yaşlarda vardır ama baktığın zaman sanki 16 yaşında gibi gözüküyorlar. Evet. Burada da yine bir masajcı var. Bu masajın da şeyi üst seviyede yani. Diğer iç taraflara göre temiz ve hijyenik duruyor. Evet, burada işte geliyorsunuz böyle. Ne kadar diye soruyorsunuz. Tam olarak fiyatı öğrenip anlaşıyorsunuz ya da anlaşmıyorsunuz. Bu şekilde mevcut diye söyleyebiliriz tam olarak yani. Buradaki ablam da kamerayı görünce arkaya döndü tabii hemen. Ama en azından şey yok burada. Hani çok fazla böyle kamerayı görünce küfür etmiyorlar, şey yapmıyorlar falan filan. Hani Türkiye'de normal çeksen yani laf eden oluyor. Ay beni çekme. Çıkma o zaman kardeşim yola, yürüme yani dışarıda. Her yerde kayıt altındasın, her yerde kamera var. Evet. Şimdi size birkaç detaydan da bahsetmek istiyorum. Yani burada bunları bir içeriye geçtiğim zaman ya bir mekanda ya da evime döndüğüm zaman anlatacağım. Tam olarak ne kadara kalıyorum ben burada? Bir kondo tuttum. Onu da videosunu çekeceğim tabii ki. Aylık 7500 TL'ye Bir yer tuttum. Tabii bunu bir aylık tuttuğum için öyle. Yıllık tutsam 6000'e falan geliyor. 5000'e 6000'e bulabiliyorsunuz bu arada. Fiyatlar oldukça ucuz. Yani ben bir gir çık yaptım ülkeye. Bir ay daha vize aldım. İkinci gelişimde sadece tek bir yer tuttum. Çok rahat. Yani bir yerde kalmanız oldukça rahat. Bundan önce 10 farklı yer değiştirmiştim. Yani 10 farklı yerde tabii birazcık yoruyor insanı. Yani hem de hijyen konusu çok da güzel olmuyor bazen. Rahat olmuyor yani. Çünkü temizlikleri otellerin, hostellerin, gerçi burada hostelde kalmadık ama aynı değil, aynı kalitede değil. Öyle söyleyebilirim. Şimdi şurada oturalım birazcık dinlenelim. Geçen gün motor kullanıyorum. Bu arada burada kurallar çok önemli. Motor kurallarına uymak gerekiyor. Kaskım falan her şeyim var. Tam böyle telefon çaldı. İşte telefonu açtım. Böyle derken polis gördü beni, böyle el sallıyor. Gel şöyle dedi. İşte ceza yazacak. 1000 baht falan böyle cezası. Dedim 1000 baht yazmayın bari, 500 baht yazın falan. Tamam dedi, 500 baht yazacağım. İyi bir polise denk geldik. Neyse sohbet ediyoruz falan. O gün de şeydi, bayramın birinci günüydü. Alkol kullandın mı dedi. Dedim yok, biz Müslümanız işte, bugün bayram, bugün işte biz kutlama yapıyoruz falan. Alkol falan yok bayramın birinci günü, biz kullanmıyoruz falan. Dedi tamam dedi, bugün bayram, sen geçebilirsin. Müslüman olduğum için Budist yoğunluklu bir ülkede ilk defa bir ayrıcalık tanındı. Hatta ilk defa bir yurt dışında böyle bir farklı bir şey oldu. Çok hoşuma gitti ya adamın bu tavrı, polisin. Yani buradan ona teşekkür <laughs> ediyoruz kendisine. Çok sağ olsun. Yani Tayland'ı sevmek için bir neden daha diyelim size. Bu arada ben Tayland'a geldim. Tayland'da ilk Pattaya'ya geldim bildiğiniz gibi. Pattaya'da böyle hani bir ay durduk bize tam bitene kadar, hemen hemen 28 gün falan. Sonra bir Kamboçya'ya çıktım. Bir 10 gün durdum. Orada bir para çaldırdım <laughs> vesaire bayağı bir tekrar buraya geldim Pattaya'ya. Bu sefer yine bir aylık bir ev tuttum. Yine burada kalacağım. Yani Tayland'ı tam olarak gezemedim. Pattaya'yı o kadar sevdim ki. Yani buradaki yaşamı, buradaki rahatlığı, buradaki ucuzluğu, öyle söyleyeyim size yani. Çünkü hepsi bir bütün, komplike şeyler bunlar. Hani sadece ucuz diye bir yerde kalmazsınız. Ve sadece rahat ettiğiniz bir yerde çok pahalıysa yine kalamazsınız yani. Burada hepsini size sağlıyor burası, Tayland.
Pattaya özellikle sağlıyor. Diğer yerleri geçtiğimiz zaman göreceğiz. Şimdi bu ayın sonunda da vize biterken vizeyi uzatmayacağım. Normalde uzatmayı istiyordum bir ay daha ama şey yapacağım. Artık Pattaya yeter. Yani 2 ay burada yaşamış oluyorum. Bir Malezya ya da Singapur'a gideceğim. İkisi arasında karar veremedim tam. Ondan sonra oradan Phuket tarafına geri geleceğim. Phuket tarafı biraz daha o tarafa yakın olduğu için hani buradan bir daha geçip yolu uzatıp veyahut da bir de ekstra masraf yapmak istemiyorum. Ülkeye bir gir çık yapayım. Hem vize parası vereceğim yere bir uçak bileti bedavaya geliyor zaten. Phuket tarafında da bir ay kalacağım. Belki Phuket'te hani 20 gün kalıp 10 gün Bangkok'a da geçebilirim. Çünkü oradan uçak oluyor Bali tarafına geçmek için. Yani bu Asya tarafında birkaç ay daha duracağım. 3-5 ay daha, tam olarak ne kadar bilmiyorum. Belki hep yaşarım ama en az bir 3 ayım var gibi duruyor. Çünkü gezmediğim çok ülke var ve bir yere geçtiğim zaman da böyle hani 3 gün 5 gün gezeyim istemiyorum. Orada yaşamak, oranın kültürünü öğrenmek istiyorum. Bu tabii ki çok daha güzel oluyor. Yani sizlere tavsiyem, eğer elinizde imkanınız varsa gerçekten, gerçekten ama gerçekten yani bir Asya tarafına gelin. Buranın kültürü ayrı. Hep şey diyorlar. Hep böyle yemeklerden bahsediyorlar. Yok orada işte şöyle yemekler, böyle yemekler, nasıl yiyorsunuz, nasıl şey oluyor böyle hani ekmek yok falan filan. Abi hiç ihtiyacın yok. Yani bu arada benim hep her zaman hayatım boyunca böyle bir kilo problemim oldu. Yediğim yemekler çok yarıyor tabii ki. Çok hızlıca bir de bizim beslenmemiz gereği çok şekerli yiyoruz. Aşırı baklava seven bir insanım. Tabii ki bu bizim tamamen beslenmemizle alakalı bir problem. Buraya geldim. 2 aydır buralarda yaşıyorum. Yani hiç acıkmıyorum aslında. Bir tek şeker krizleri oluyor böyle hafif. O da belli bir zaman sonra kalmadı gibi bir şey. Burada ekmek yok. Pilav da bizimki gibi koskocaman yağ şeyleri atmıyorlar içine. Yağlı değil pilav. Ondan sonra baklava tarzı çok şekerli ürünler yok. Hatta gidiyorum böyle şey yapıyorum. Bana diyorum en şekerli ürününüzü verin dedim bir kere böyle. Geçtim Seven adamına. Bir şey gösterdi bana, bunu al bu çok şeyi falan diye böyle. Yahu alıyorum sanki böyle ekmeğin üzerine su damlatmışsın. Üzerine de böyle şeker koymuşsun. Öyle bir şey. Bunlara göre şekerli ama bana göre değil tabii ki. Ben tabii ki baklava, yarım kilo baklavayı bir oturuşta yiyen adamım yani. Ama şunu fark ettim. 2 ayda yani tıka basa yememe rağmen kilo verdim ve aynı zamanda da vücudum çok rahat. Hiç sıkıntı yaşamıyorum. Türkiye'de ara sıra şöyle bir kramplar giriyordu, bir hani baskı oluyordu. Akşamları uyuyamıyorsun bazen, şeker şey oluyor böyle falan. Burada o yok. Yani olma ihtimali de yok gibi bir şey yani. Salatalı şey yiyorsun, deniz ürünleri ya da tavuklu salata ya da yağsız pilavla yiyorsun ve yanında çorbası geliyor. Çorbada yağ yok, tavuğun suyuyla yapmışlar falan. Böyle rahat aslında burası. Dediğim gibi ben burayı çok sevdim.
Kesinlikle ve kesinlikle ölmeden önce gelmeniz gereken yerlerden birisi Tayland ve Asya tarafı diyelim. Kamboçya'nın da güzellikleri var ama tabii orada para çaldırdığımız için çok fazla şey yapamıyorum. <laughs> Orayı hani övemeyeceğim yani. Bir kere daha belki gidebilirim o Siem Reap bölgesine. Duruma göre değişir. Ona da bakacağız artık. Bu arada bu videoyu biraz kısa tutacağım. Şimdi birazcık gezeyim. Islandım. Her yerim sırılsıklam. Şöyle göstereyim. Şöyle yani fena ıslattılar, bir şey de diyemiyorsun. Adamların bayramları kutlaması böyle. Bu arada Songkran dünyaca tescillenmiş bir bayram gibi bir şey artık. 2023 yılında mı ne tescillemişler bunu dünya genelinde. Böyle bir etkinlik. O zaman görüşmek üzere diyelim. Ben de eve geçeyim, üzerimi kurutayım bari. <laughs>